Bana laf sokma çabasına giren ama kendine dönüp bakmayan insanlara cevabını veriyorum. Yaptığım tek şey bu. Şiddetten konuşuyorsun ama bilmem neyi kötülüyorsun. Kötülemiyorum. Zamanında ben yapmadığım birçok şey yüzünden linç yerken, ağlamamak için kendimi bu yayınlarda sıkarken gülümseyen, dalga geçen, benimle aynı acıya sahip olan ama o acıyla dalga geçen bir insan için hala daha kötü hiçbir şey yapmıyorum. İstesem yapabileceğim o kadar çok şey var ki inanamazsınız. Ama yapmıyorum. Ama yapmıyorum. Sebebi ne biliyor musunuz? Hala daha insan kalmak istiyorum. Hala da beni izleyen buradaki on beş bin kişi varsa eğer on beş binde de sevgiyi öğretmek istiyorum. Saygıyı öğretmek istiyorum. Yapmaya çalıştığım tek şey bu. Ama inatla hala da e, sekizinci sınıf öğrencisiymişçesine, sekizinci sınıfları asla burada küçümsemiyorum. İçlerinde sekizinci sınıf olup çok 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 olgun olanlar var. Ama kendisi atıyorum farklı bir yaş grubunda olup da küçük bir yaş grubundaymış gibi ergence davranırsa ergence cevap alır. Alfalık falan yapmıyorum bu arada. Bunu söyleyerek alfalık yapmıyorum. Sadece hak ettiğine hak ettiği cevabı verdiğim zaman kimse bozulmasın. Kimse de çıkıp farklı noktalara çekip acındırmasın kendini. Hani bana az önce acındırma dediniz ya. Acındırma o oluyor. Yani e, açık ve net benim ta- e, takipçi sayımın küsuratına kadar ezbere bilip üstüne beni engelleyip üstelik beni engelledi diye suçlayıp <laughs> gibi gibi birçok şey varsa ortada ben buna cevap verme otomatikman hakkına sahip oluyorum. Yani ben tutup kötülemiyorum. Yapılan olaya cevap veriyorum. Bu arada bu yayın kesitlerimin hiçbir yerde paylaşılmasını istemiyorum. Sucuk da dahil olmak üzere. Hiçbir magazin sayfasında görmek istemiyorum. Hala da yazmış ki bilmem neye laf atma. Kurban olduğum. Bak canım, ablasının gülü. Laf atmıyorum. Sadece açıklıyorum.
Biz de üzülüyoruz. İşte ben sadece siz üzülmeyin diye hiçbir şey yapmıyorum. Sadece eğlenceli yayınlar açmaya çalışıyorum. Anladınız mı beni? Anlamayanlar lütfen anlayan, anlayanlar anlamayanlara, anlamayanlar diğer anlamayanlara. <laughs> Herkes birbirini anlatsın ki artık bu canlı yayınlarda kaos çıkma olayı tamamen bitsin. Bitsin yani abi, bitsin. Madem yorulacaksın durma o zaman. Kusura bakma da bak, anlamadığınız nokta şu. Sevdiğiniz bir insan. Hayal edin. Sevdiğiniz bir insan var karşınızda. Ben olabilirim. X kişisi olabilir. D kişisi olabilir. B kişisi olabilir. O insanı yerine koyun ve sürekli olarak uyandığında, uyumadan önce, hastaneye kaldırıldığında, yolda giderken sürekli olarak aldığı mesajlar, yorumlar. Allah belanı versin. Umarım tecavüz edilirsin. Umarım ıssız bir yerde yakalarlar. Şu kadar sana bilmem ne şey olsun. İşte umarım geberirsin. Yakın bir zamanda ölmeni isterim. Gibi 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 mesajlar alıyor. Ve sen sevdiğin insana dönüp şunu diyebilir misin? Ya yorulma ya. Yorulma ya. Nasıl diyebileceksin? Kalbinin olmaması gerekiyor böyle bir şey diyebilmek için. yirmi bir yaşında bir kızım. Allah'ıma çok şükür. Ee, nasıl diyeyim size? Küçüklükten beri büyük bir kız olmak zorunda kalmış olan bir kızım. Küçüklüğünde de büyük olmak zorunda kalmış olan bir kızım. Bundan da gurur duyuyorum. Ee, ve insanlar çocukça davrandığı sürece, asla yanlış anlamayın söylediğim şeyi. Çocukçadan kastım, çocuk olup olgun insanlar da var, ona da lafım yok. Çocukçadan kastım şu. Sürekli olarak e, hata yapıp hatasını başka bir insanın üstüne yani çevirmeye çalışmak. Ya hala da ağır konuşamıyorum. Yemin ederim hala da içime atıyorum, ağır konuşamıyorum bakın.
Laf anlatmaya çalıştığım kesim. Benim sizlerle bir problemim yok. Desteklediğiniz iki isim var. Birisiyle hiçbir problemim yok. Anlaşıldı mı? Diğeri için de bana kötü yorum yapmayın. Siz bana kötü yorum yaptıkça ben cevap vermek zorunda kalıyorum. Bu sefer cevap verdiğim zaman sizler daha çok cevap veriyorsunuz. Siz cevap verdikçe ben, ben cevap verdikçe siz derken bu nokta kadar şey kocaman bir döngü haline geliyor. Böyle olmasını istemiyorum. Yani gerçekten bu kesime anlattıklarımı taşa anlatsaydım taş bana çiçek açardı. Allah da canımı alsın ya. Belki seni yarın <laughs> aramayız yazmış. <laughs> Kurban olduğum ya. Kimse kimse yani nasıl diyeyim? Buna da bir cevap vereceğim. Ya da vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim yani. Gerek yok, tamam. Buna da cevap yok. Yeter. Abi hoş geldin. Ayıcık için teşekkür ederim. Ama son isteğim, son isteğim. Artık ne olur yormayın. Gerçekten kimseyi. Beni de yormayın. Başka insanları da yormayın. Çünkü sizler yani ya bu cümleyi galiba kuracağım. Atıyorum benle X kişi kötü olduğu zaman X kişisini gidip kötülüyorsunuz mesela. Sonra X kişiyle problem kalmadığında hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsunuz. Değil mi? Bu böyle oluyor genel olarak. Bırakın kimseyi gerçekten X kişisi de olsa, Z kişisi de olsa sallayın. Ha, hak ediyorsa cevabını verin. Sonuna kadar cevabını verin. Hak ediyorsa ama vicdanınızla bakın olaya, ondan sonra cevap verin. O kişi bunu hak ediyor mu deyin. Ondan sonra verin cevabını. Hak etmeyen insanlara hak etmediği şeyleri yaşatmayın artık ya.
Seni savunduğum için küfür yiyorum diyor. Kurban oldum. Bırak savunma. Valla savunma, küfür yeme. Yeter ki yeme yani, savunma, boş ver. Zaten er ya da geç iyilikler ortaya çıkar. Kötülükler de yoldan çıkar arkadaşlar. Anladınız mı? Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani söyleyecek başka bir şeyim yok deyip deyip çok şey söyledim gene. Hala daha devam ediyorum belki söylemeye. Ama beni kötü yapamayacaksınız. Ben annemden iyi olmayı öğrendim. İyi olacağım. Hak eden hak ettiği cevabı vermek kötülük değildir. Yapılan şeye karşılık vermek de kötülük değildir. Ama iftira atmak, insan doldurmak, yalan konuşmak, bunların hepsi kötülüktür. Benim sizlere bu zamana kadar söylediğim tek yalan, ilişkim yok yalanıydı. Bunu da söylememin sebebi, yani defalarca söyledim, gene söylüyorum. Özel olduğu içindi. Başka bir sebebi yoktu.